Fikir Turu'nun 16 Ocak 2025 tarihli Elon Musk Avrupa'ya rejim biçiyor başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Ali Breland, özetleyerek çeviren Mustafa Alkan, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Donald Trump, ABD başkanlık koltuğuna 20 Ocak'ta resmen oturuyor. Yeni dönemin en çok merak edilen konularından biri Trump'ın First Buddy ilan ettiği teknopatron Elon Musk'ın yönetimde hangi rolü üstleneceği. Musk'ın bakanlık koltuklarından birine oturacağı konuşulurken o hiç beklenmedik bir role soyundu. Avrupa siyasetini yeniden inşa etmek. Peki amacı ne ve asıl önemlisi başarı şansı ne? The Atlantic yazarı Ali Breland bu soruların yanıtlarını arıyor. Yazıdan öne çıkan bölümleri aktarıyoruz. Tek bir pazarda erken başarıya ulaşan her iyi girişimci gibi Elon Musk da artık diğer pazarlara açılmaya başladı. Donald Trump'ın mega bağışçısı, Almanya'nın aşırı sağcı siyasi partisi Alternative für Deutschland, Almanya için Alternatif ya da AfD'nin lideri Alice Weidel'le X'te bir canlı yayın gerçekleştirdi. Musk, 70 dakika süren görüşmede Almanya'yı sadece AfD kurtarabilir, nokta diyerek gelecek ay yapılacak seçimler öncesinde partiyi destekledi. Bu, Musk'ın AfD'ye kamuoyu önünde verdiği ilk destek değil. Geçen ayın sonunda bir Alman gazetesinde üyeleri ve çalışanlarının neo-naziler ve diğer aşırılık yanlısı gruplarla bağları kanıtlanmış agresif partiyi destekleyen bir köşe yazısı yazdı. ABD İngiltere'yi kurtarsın mı? Musk son günlerde ABD siyaseti üzerinde yürüttüğü etki kampanyasını Avrupa'da tekrarlamaya odaklanmış durumda. AfD'yi desteklemenin yanı sıra İngiltere İşçi Partisi lideri Başbakan Keir Starmer'ı çocuklara cinsel istismarın yolunu açmakla suçlayarak ve görevden alınması çağrısında bulunarak kendisini İngiliz siyasetine enjekte etti. Starmer davaları yeniden açtığını ve failleri kovuşturan ilk kişi olduğunu belirten sicilini savundu. Musk, pazartesi günü X kullanıcılarına Amerika'nın Britanya halkını zalim hükümetinden kurtarması gerekip gerekmediğini soran bir anket yayınladı. Musk ayrıca İngiltere'de İslamofobik aşırı sağcı bir siyasi aktivist olan ve kaybettiği bir iftira davası ile ilgili mahkeme kararlarını defalarca ihlal ettiği için şu anda hapiste bulunan Tabby Robinson'ı destekleyen paylaşımlar yapmaya başladı. Robinson, Facebook videolarında Suriyeli bir mültecinin okulundaki genç İngiliz kızlara şiddetle saldırdığını iddia etmişti.
İngiltere'nin aşırı sağcı Reform Partisi'nin lideri Nigel Farage'ın Robinson konusunda Musk'la aynı fikirde olmadığını söylemesinin ardından Musk şu paylaşımda bulundu. Reform Partisi'nin yeni bir lidere ihtiyacı var. Farage bunun için gerekenlere sahip değil. Musk bu baskı kampanyasını yürütürken sürekli olarak Avrupa'daki aşırı sağcıları ve onların şu anki nedenlerini destekleyen paylaşımlarda bulundu. İngiltere'de şeriat mahkemeleri olduğunu, İngiliz politikacıların oy için kızlarını sattığını ve İrlanda vatandaşlarının yasa dışı göçmenlerden daha uzun cezalar aldığını öne sürdü. Avrupalılar Musk'tan hoşlanmıyor. Musk'ın ABD'de önemli bir siyasi figür haline gelmesine rağmen Avrupa'daki baskı kampanyasının işe yarayıp yaramayacağı belli değil. Musk'ın Avrupa siyasetini etkileme çabaları, paranın siyasetteki rolünü sınırlayan kampanya düzenlemeleri nedeniyle engelleniyor. ABD başkanlık seçimleri sırasında internet üzerinden yürüttüğü kampanyaya ek olarak Trump'a yardım etmek için 250 milyon dolardan fazla bağışta bulunmuş, kısmen de kararsız eyaletlerde yayınlanan reklamları finanse etmişti. Ancak Almanya'da radyo ve televizyon reklamları sadece seçimden sonraki bir ay içinde yayımlanabiliyor. İngiltere'de seçimden önceki 365 gün içinde ulusal kampanya harcamaları parti başına yaklaşık 40 milyon dolarla sınırlandırılmıştır. Hırslı bir milyarderin bakış açısı Avrupa'da ABD'dekiyle aynı anlama gelmeyebilir. Kasım ayında yapılan bir YouGov anketi, İngiltere'deki insanların sadece %18'inin Musk'a olumlu baktığını gösterdi. Bu oran Twitter'ı satın almaya başlamasının ardından 2022'de %23'e düşmüştü. Buna karşın ABD'de Amerikalıların üçte birinden fazlası Musk'a olumlu bakıyor. Avrupalı liderler Musk alarmında. Bazı Avrupalı liderler belki de seçmenlerinin Musk'a karşı olumsuz bir bakış açısına sahip olduğunu hissederek geri adım attılar. Starmer onu yalan ve yanlış bilgi yaymakla suçladı. Hedef alınmayan Avrupa ülkelerindeki yetkililer bile seslerini yükseltiyor. Geçtiğimiz günlerde Musk'ı Paris'in Notre Dame Katedrali'nin yeniden açılışında karşılayan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, onu yeni bir uluslararası gerici hareketi desteklemek ve seçimlere doğrudan müdahale etmekle suçladı. Ancak Musk, AfD'yi Almanya'da iktidara taşıma ve Starmer'ı başbakanlıktan indirme hedeflerinde başarısız olsa bile Avrupa aşırı saha için bazı kazanımlar elde etmiş olacak. Bu ayın başlarında yapılan bir YouGov anketi, AfD'nin %21 ile ana akım Merkez Sağ Partisi'nin gerisinde kaldığını gösterdi. Partinin geçen ayın başından bu yana 2 puan kazanmış olması, Musk'ın kampanyasının en azından partiyi boğmadığını gösteriyor. AfD hatırı sayılır bir desteğe sahip resmi bir parti olsa da Almanya'nın büyük bölümünde hala tabu olarak görülüyor. Diğer tüm partiler AfD ile çalışmayı kabul etmeyerek onu etkili bir şekilde dışlıyor.
Starlink'i siyasi amaç için kullanıyor. Musk'ın Avrupa üzerindeki etkisini göstermek için destek vermesine ya da agresif paylaşımlarda bulunmasına gerek yok. Musk, Trump kampanyasına katılmadan önce bile uydu internet hizmeti Starlink aracılığıyla hükümetler üzerinde önemli bir nüfuz elde etmişti. Musk'ın 2022 yılında Rusya'nın ABD Büyükelçisiyle konuştuktan sonra Kırım'daki Rus güçlerine saldırı başlatan Ukrayna'ya Starlink hizmeti vermeme kararı aldığını bildirdi. Eylül ayında ise Brezilya'da X'e getirilen geçici yasağı kısmen aşmak için şirketi kullandı ve ülkedeki Starlink müşterileri için web sitesini engellemeyi reddetti. Musk'la bir hedef arasında gerçekten aşılması güç bir engel olmadıkça ne kadar önemsiz ya da yanlış olursa olsun çoğu zaman etrafındakilere maliyeti ne olursa olsun durmaksızın o hedefe doğru ilerleyecektir. Musk'ın siyasi hedefleri de muhtemelen bu şekilde gerçekleşecek. Dünyanın dört bir yanındaki hükümetler en azından onun kaprislerini dinlemek zorunda kalacaklar. Belki de Trump ve Musk arasında bir anlaşmazlık yaşanabilir. Trump'ın Musk'ın Mar-a-Lago'da ne kadar çok takıldığından şikayet etmeye başladığı bildiriliyor. Musk burada bir villada kalmak ve Trump'la düzenli olarak yemek yemek için gecede 2000 dolar ödüyor. Yine de seçilmiş başkan olmasa bile dünya çapında siyaset üzerinde iradesini uygulayabilecek servete ve bağlantılara sahip. Musk burada olmak istediği sürece burada kalacak. Ali Breland'ın The Atlantic'te yayınlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan metnin orijinaline fikirturu.com'daki linkten ulaşabilirsiniz.